Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınızla karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Bu hafta neler yaşadınız, neler yaşanacak. Şimdi ahlak, namus, şeref, haysiyet vesaire. Biri ahlaksızlık yapmış olabilir. Biri senin kişiliğine, şahsiyetine laf söylemiş olabilir. Bu dengesizlik seni delirtmiş olabilir. Aldırma, kötü söz sahibine ait. Çalışıyorsan iş yerinde, etrafındaki insanlara politik ol. Kimseye ne sır ver, ne kimsenin derdini merak et. Kendin ol. Yakınınızda babanız, amcanız, eşiniz, kocanız vesaire bir erkeğin size karşı böyle bir tavrı, bir davranışı küçük çocuğun, içinizdeki küçük çocuğun kırılmasına sebep olmuş olabilir. Bırak gitsin, sal gitsin. Varoluşunun sebebini bil. Niye geldin bu dünyaya? Herkes bir savaşçıdır. Savaşmak zorundayız. Kendi yaralarını kendin iyileştir. Kendi doktorun kendin ol. Bu nedir? Motivasyon. Bu nedir? Enerji. Bu nedir? Sevgi. Hiç kimse için üzülme. Her üzüntü bir hücrene işliyor. Her acı vücudunda bir yerden çıkıyor. Kendin ol, hayatını erteleme. Düşün bak, <clears throat> aşırı fedakarlık yaptın. Neleri erteledin hayatında? Yapmak isteyip de yapamadığın ne kadar çok şey var değil mi? Ah keşkelerin var. İşte sıfırdan başlayabilirsin. Yarım kalmışlıklarını tamamlamaya çalışabilirsin. Aman Ayşe Hanım benden geç demeyin. Hiçbir şey için geç değil. Geçmişteki bu seni üzen, sıkan, vesvese veren, kuruntu veren yılanlar, çıyanlar, kötü niyetli insanlar, bunları tamamıyla aklından çıkart at. Karşılaştırma yapma. Belki kötü bir evlilik yaşadın, belki çok kötü bir ilişki yaşadın. Hayatına şimdi biri çıktı, o da böyleydi, ya bu da böyle olursa bunu yapma. Sal gitsin. Yoğun bir döneme gireceksin, yoğun bir dönemde çalışıyor olabilirsin. Bazen hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Çok ödün verdim, kendimden çok ödün verdim. Artık yeter diyorsun ya. Hayır, hayatının kontrolünü kendi ellerine alırsan istediğini yapabilirsin sevgili kova kardeşim. Lütfen suçluluk duygusu duyma. Kendini suçlama. Ben böyle yapmasaydım belki böyle olur muydu? Benim yüzümden mi oldu deme. Asla yapma.
Ailenle, çocuklarınla uğraşabilirsin. Çocuklarının işte belki evlendireceğin evladın var. Bununla ilgili uğraşabilirsin. Sağlıksal olarak şiddetli baş ağrıları, uyku eksikliği seni bayağı bir yormuş. Lütfen kendini toparla. Ve artık yüreğinin maceralarına aç kapılarını, korkma. Her şey güzel olacaktır, unutma. Sevgi cimriliği yaşamışsın ve bu yüzden de sevgi sunmaktan korkuyorsun. Ruhunda bir dinginlik, bir sessizlik dönemi var ama özünü bulacaksın, kaynağını bulacaksın bu sevginin ve hayatındaki değişimi fark ettiğin zaman da ben neler yaşamamışım deyip ah edebilirsin sevgili kova burçları. Cesaretli adımlar atarsanız ve yaratıcılığınızın ortaya çıkacağı kayanın içinden, hep bunu derim ben, çiçek çıkaracağınız bir sürece geleceksiniz. Kediyken aslana dönüşeceksin ve artık ben buyum deyip ortaya kendini çıkaracaksın. Biraz baş ağrıları, biraz migren krizleri olabilir. Dediğim gibi hafta sonu yoğun geçebilir. Çoluk çocuk beraber evde vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Belki bir tatile çıkma durumu söz konusu. Yakın akrabalarla ilgili bazı sıkıntılar varsa bunları halletmeye çalışabilirsin. Bel ağrıları olabilir. Belinize yüklenmeyin fazla. Bir de böyle sanki bir korku var bazılarınızda. Anksiyete, panik atak, bir kaybetme korkusu. Bu moddan çıkarsanız her şey daha iyi olacak. Geçmiş zamanda yaşanmış bir sevgi, güzel bir ilişki aniden bitmiş. Diyelim taraflardan biri aldattı, yaptı, bitti. Bitti, yıllar geçti. Ama sanki hala şurada bir şeyler kıpırdıyor gibi iki taraflı da bir hissetme olayı olabilir. Sakin, sıradan, rutin bir yaşam istiyor olabilirsin. Bunun için de dediğim gibi sakin ol. Ne istediğinin planını yap. Allah elbette istediğini sana verecektir. Hadi bakalım. <clears throat> Hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hafta sonunuz güzel geçsin. Kendiniz olun, kendinizle olun. Sevdiklerinizle sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.